Sporx. Galatasaray'da yıldızlara uyarı geliyor. Ara sonrası harekete geçecek. Süper Lig'de tam beş ay sonra mağlubiyet alan ve on dört maçlık galibiyet serisi sona eren Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, milli arada harekete geçecek. Öz eleştiri yaptı. iki birlik Konyaspor mağlubiyeti sonrasında genç teknik gece geç saatlere kadar mesai harcadı. doksan dakika sonunda düzenlediği basın toplantısında öz eleştiri yapan ve hatalıyım diyen Okan Buruk, bu skorun gerekçelerini ve ekip olarak hatalarını sıralarken, alacağı tedbirlerin de ipuçlarını verdi. Başarılı teknik adam bir önceki hafta Kasımpaşa maçında da galibiyet alınsa da oyun gücü olarak eksiklerinin olduğuna dikkat çekti. Yıldız isimlere uyarı. Ayrıca milli arada futbolcular özel hayatlarına dikkat etmeleri konusunda uyarılacak. Nitekim Kasımpaşa galibiyeti sonrasında, sık sık birlikte dışarı çıkan Mauro Icardi ve Lucas Torreira, gece geç saatlere kadar eğlenmiş, Arjantinli golcü magazin sayfalarına manşet olmuştu. Tüm futbolcular uyarılacak. Icardi iki haftadır gol atamazken performans düşüklüğü yaşamaya başladı. Özel hayatında dalgalanmalar yaşayan Torreira da, Konya'da on birde yer almamıştı. Galatasaray Kulübü, iki yıldız oyuncusu başta olmak üzere tüm futbolcularını uyaracak. Mertens'in yeri dolmadı. Dries Mertens'in, oyun planındaki ağırlığı, yokluğunda ortaya çıktı. Mata ve Rashica boşluğu dolduramazken Mertens'in aradan sonra takıma dönecek olmasıyla beraber üretken bir performans sergileyeceği görüşü ön plana çıktı. Hürriyet. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.